Nûh Aleyhisselam hayvanlara bir kere seslendi, hemen gemiye bindiler. İnsanları dokuz yüz elli sene tevhide çağırdı, onlar boğulmayı seçtiler. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu en büyük davetçinin evindeyken isyanı seçti. Firavun'un karısı en büyük kafirin evindeyken imanı seçti. Kendi yolunu kendin seçiyorken şartları bahane etme. Sizlere bu daveti ilettiğimizde şartları bahane edeceğinize sizden ricamız az da olsa sorgulayın. Düşünüp öğüt alan var mı?